İzmir'de ise Covid on dokuzu yenen profesör ilk iş olarak hastalarına koştu. Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bünyamin Sertoğulları'ndan Covid on dokuz testleri pozitif çıkması üzerine karantinaya alınmıştı.
Sigarayı bıraktığınızda.
on dört gün boyunca izolasyonda kalan Sertoğulları'ndan deneyimlerini doktor arkadaşların evinden sosyal medya aracılığıyla aktardı. Hastalara uygulanacak tedavi yöntemleri konusunda meslektaşlarına sürekli destek oldu.
Ee, çok şükür ben bunu hissettiğimde hemen e, testlerimi yaptırdım. E, akciğer filmimde e, Covid uyumlu bir lezyon saptandı. Ve o gün örneğimi verdim e, ve evde dinlenmeye çekildim. E, çevredeki arkadaşlarımı riske atmamak, hastalarımı riske atmamak adına ve ertesi gün e, Covid, Covid testimin de pozitif olduğunu öğrendim. E, hızlı bir şekilde tedavimi başladım.
Son iki testin negatif çıkmasının ardından taburcu olan doktor hastanedeki görevine devam ediyor.